Cennet sözüne küçük bir zeyl, cehenneme dairdir. İkinci ve sekizinci sözlerde ispat edildiği gibi, iman manevi bir cennetin çekirdeğini taşıyor. Küfür dahi manevi bir cehennemin tohumunu saklıyor. Nasıl ki küfür cehennemin bir çekirdeğidir, öyle de cehennem onun bir meyvesidir. Nasıl küfür cehenneme duhulüne sebeptir, öyle de cehennemin vücuduna ve icadına dahi sebeptir. Zira küçük bir hakimin küçük bir izzeti, küçük bir gayreti, küçük bir celali bulunsa, bir edepsiz ona serkeşane dese, beni te'dip etmezsin ve edemezsin, herhalde o yerde hapishane yoksa da, tek o edepsiz için bir hapishane teşkil edecek, onu içine atacaktır. Halbuki kafir, cehennemi inkar ile nihayetsiz izzet ve gayret ve celal sahibi ve gayet büyük ve nihayetsiz kadir bir zatı tekzip ve isnad-ı aczediyor. Yalancılıkla ve acz ile ittiham ediyor. İzzetine şiddetle dokunuyor, gayretine dehşetli dokunduruyor. Celaline asiyane ilişiyor. Elbette farz-ı muhal olarak cehennemin hiçbir sebebi vücudu bulunmazsa da şu derece tekzip ve isnad-ı aczi tazammun eden küfür için bir cehennem halk edilecek, o kafir içine atılacaktır. Rabbena ma halakte hâzâ bâtila, subhâneke fekina azâben nâr.